24 Kasım 2022'de bir sabah bir hastanede bir operasyona girdim ve o günden sonra sanki hiçbir şey eskisi gibi olmadı.
Evet. Ne operasyonu?
Göz kapağı aslında göğüslerimi müdahale yapmak için bir görüşmeye gittim.
Tamam. Tamam.
Sonra dedim ki hadi dedim göz kapağımı da yaptırayım bu operasyonda.
Estetik yani.
Evet.
Tamam.
Fakat benden bir ay önce benim operasyonumu gerçekleştiren doktor eşine aynı operasyonu yaptı. Aynı operasyonu çok güzel yapmış. Kadın şahane. Bir gün ya isteyen hastanede kalır, isteyen çıkar durumu bir operasyon. Okey dedim ben de hani hiç düşünmüyorum ki göz kapak ameliyatı hani artık o kadar kolay yapılan bir şey ki. Zannediyorum ki cırt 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 çıkacağım ben.
Şimdi burada bir parantez girmek istiyorum. Göz kapağı ameliyatına ihtiyacın mı vardı yoksa bu bir gaza gelme miydi birçok kadın gibi?
Yani aslında kendi adıma birçok gaza gelme. Yani biraz depresyondaydım, kilo almıştım. Bir türlü hani biliyorsun biz görsel bir iş yapıyoruz. Bir de ben gazeteciyim, haberciyim ama sahada bile paparazzilik ve muhabirlik dönemlerimde bile her zaman kendime dikkat etmişim. Hani giyimime, kuşamıma, oturuş...
Evet. Hep öyleydin, hep dikkat ederdin.
Yani beni sektörde herkes çok iyi tanıdığı için kolum bile kırılsa kırıldı dememişim. Hep bir toparlamışım.
Bu da doğru mu?
Ama ya değil, o zaten çok büyük hata.
Bu da bir sert geldi bana söylediğinde.
Çok büyük hata. Yani her şeyi kendi halletmeye çalışmam, kendi ayaklarımın üzerinde durmam, kendim ben onu hallederim durumları. Sonra bir türlü o şeyden çıkamıyorum. O girdiğim girdaptan çıkamıyorum. O kiloya veremiyorum, toparlayamıyorum, saçımı toparlayamıyorum, suratımı bir şey ters gidiyor. Ve galiba kendimle oynama ihtiyacı hissetmem orada devreye giriyor. Ben ameliyata girdim.
Dedin ki eşine güzel bir operasyon yapmış. Özellikle şimdi biz göz ameliyatını konuşuyor olacağız. Göz kapağı ameliyatını. Bana da ne sakıncası var dedin, güvendin, girdin. Bilindik bir doktor.
Güvendim yani. Güzel bir örnek var önümde.
Tamam.
Eşi, sonuç olarak eşinin ameliyatına girmiş bir doktor var önümde.
Tamam.
Yani kim güvenmez ki yani eşini emanet ediyor sonuç olarak.
Evet.
Sonra hatta operasyona girerken bana narkoz verecek, bu kısmı özellikle söylüyorum ki sonra detayı var. Bana narkoz verecek doktor için ben eşime emanet ettim.
Dedi.
Seni güvenlikle emanet ediyorum dediği bir ameliyata girdim ben.
Tamam.
Ameliyatım 4 saat sürmüş. Ameliyattan çıktıktan sonra Ceyda nasıl anlatayım? Yani odada tabii narkozun da etkisi var. Bir şey görüyorum ama görmüyorum. Bir şey yanıyor ama ne yanıyor? Yani bir şey oluyor ama ne oluyor? Şöyle, 2 tane çakmak al ve gözümün içine ateş et. Gözüm yanıyor. Ben sadece gözüm yanıyor ve cam batıyor diyorum. Cam batıyor. Gözüme cam batıyor diyorum. Şurada cam var diyorum. Burası yanıyor diyorum. Ne dediğimi bilmiyorum. O geceyi öyle geçirdim. Doktor geldi.
Bir dakika, doktor estetisyen mi göz doktoru mu?
Estetisyen.
Yani ben bilmediğim için özür dilerim.
Plastik cerrah uzmanı.
Yani göz kapağı ameliyatını plastik cerrahlar yapıyor. Göz doktorları yapmıyor.
Aslında göz kapağı ameliyatını göz doktorları yapması gerekiyormuş. Ben bunu sonradan öğreniyorum. Yani o ameliyattan sonra.
Ha.
Fakat estetik, plastik cerrahları da göz kapağı ameliyatı yapıyor günümüzde.
Yapıyor. Tamam.
Çok yapıyor. Yani
Yalnız başlarına mı giriyorlar? Göz doktoru yok yanlarında.
şimdi bunların detaylarını hep ben bu yaşadığım şeyden sonra öğrendim. Aslında olmaması gerekirmiş.
Pardon, sustum. Anlat. Tamam, özür dilerim. Ben meraklanıyorum.
Bunları da çok kez yazdım. Şu an plastik cerrahların çoğu benden nefret ediyor. Hepsi kendi WhatsApp grupları açmışlar. Beni boykotluyorlar ama şimdi bazı detaylar var. Ben şimdi bunları tek tek bir anlatayım. Bunları öğrendiğim, köşemde de yazdığım birçok göz doktorlarından öğrendiğim için söylüyorum.
Tamam.
Şimdi yüz gerdirme, boyun, karın, bacak, kol fark etmiyor. Herhangi bir ameliyatta da siz gözünüze zarar görebilirsiniz. Gözünüzün ameliyathanede tamamen kapanması gerekiyor. Hiç hava almaması gerekiyor. Çünkü 4 saat gibi, 6 saat gibi, 10 saat gibi ciddi operasyonlarda gözünüzün, ben bunları tamamen göz doktorlarından öğrendiğim bilgileri veriyorum.
Tamam.
Kendimin vermiş olduğu bir bilgi değil. Konum orası değil tabii ki. Gözün tamamen kapanması, hava almaması ve sıvıya maruz kalmaması gerekiyor.
Tamam.
Şimdi tabii göz kapak operasyonunda bir şey kullanıyorlar. Temizleme ürünü.
Tamam.
Bu da kimyasal madde.
Tamam.
O kimyasal madde anladığımız kadarıyla bizim, tabii bunlar şimdiye kadar gittiğim doktorlarımın iddiası. Her zaman doktorun cevap hakkı var. Biz her zaman kendisine ulaşmaya çalışıyoruz. Ben bir haberci olarak da ulaşmaya çalışıyorum ama yanıt vermiyor. Şimdi benim gittiğim doktorların bana verdiği ifadeleri söylüyorum şu an size. Yani raporlardaki ifadelerde de böyle.
Kimyasal madde kaçıyor. Kimyasal madde gözümde kuruyor ve korneam eriyor. Gittiğim doktorlar.
Şu anda sol gözün hiç görmüyor.
Sol gözüm görmüyor. Sadece böyle bir iki adımda bembeyaz bir şey görüyorum. Bembeyaz. Bulut. Sonrası yok. Yani burada ben seni kapattığımda şu an yani bu o kadar cart bir renk ki artık yani bunun rengini çok böyle hayali böyle yani uzaklarda.
Evet. Anladım. Flu
Ama flu derken uçaktasın, bulut var önünde.
gibi görüyorsun.
Ve şu an lens var. Bu lensin olma sebebi de yara bandı. Hani eliniz kesiliyor, yara bandıyla kapatıyorsunuz. Ben bu 0 numara lens takmadığım zaman böyle dolaşıyorum.
Ha, açamıyorsun.
Batıyor. Çünkü bu korneamda bir fotoğraf var. Hani bunu göstermem lazım ki sana oradan anlatabileyim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Geri dönüşü olmayan bir şey bu değil mi?
Şöyle gittiğim birçok doktorlar, şimdi şu benim gözüm böyleydi, bu sol gözüm.
Anladım.
Şimdi biz bu beyaz kısmı temizledik.
Su toplamış bu. Tamam.
Temizledikçe retinam yırtılıyor. Retina yırtıldıkça onun kapanma süresi var. O sürede de lens takmak zorundayım.
Tamam.
Şimdi o yine böyle bir deri sarkması oluyor göz bebeğimin içinde.
İçinde.
Yine sarkma olduğu için batıyor. Battığı için de lens takmak zorunda kalıyorum.
Tamam.
Zaten sürekli böyle, geçen gün hakim de dedi, bu çeşme gibi akıyor gözüm.
Evet.
Sürekli akıyor. Hiç durmuyor.
Geldiğinden beri öyle.
Hiç durmuyor.
Evet.
Sulanıyor. Şimdi sonuç ne olacak? Gittiğim doktorların söylediği şey şu. Kimisi diyor ki 6 sene içinde belki %40. Kimisi diyor ki artık eskisi gibi hiçbir zaman olmayacak. Kimisi diyor ki tedavi ömür boyu süreceksin. Bıdı bıdı bıdı. Bir kere kornea nakli olmam lazım.
Tamam.
Kornea nakli olmam için de kök hücrem, limbak kök hücre dediğimiz, bunların hepsini öğrendim. Limbak kök hücre dediğimiz kök hücremin iyi olması gerekiyor. Fakat vücudumdaki kök hücrem buna izin vermiyor. Şimdi sağ gözümden kök nakli yapabilirsek bir sıkıntı yok. Ama sağ gözümde iyi olmadığı için yapamıyoruz. Ailemden bir nakil almam lazım. O da ömür boyu böbrek yetmezliği gibi beni bağımlı yapıyor. Yani şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Göz doktorlarının bu ameliyata, yani göz, yüz gerdirme, boyun, bacak hiç fark etmez.
Evet.
Göz doktorlarının da böyle uzun operasyonlara girmesi gerektiğini ben öğrendim, araştırdım. Hep birçok doktorla da konuştum. Bunu ifade eder yazılar da yazdım. Söylüyorum, plastik cerrahları kızıyor. Fakat hastalarınızın başına böyle durumlar geldiği zaman da kaçıyorsunuz. İlgilenmiyorlar. Hastayı suçluyorlar. Şu an bana dava açtılar mesela. Yani o kadar hastayı mağdur ediyorlar ki ben çok fazla benim gibi mağdur çok insan bilgisi geliyor elime, ulaşıyorlar. Biz yine sesimizi duyurabiliyoruz. Duyuramayanlar Bir de bu arada depresyona girip ailesiyle, sevgilisiyle, kocasıyla kötü olup kocası terk etmiş kadınlar var biliyor musun bu ülkede? Sırf plastik cerrah kocasına güzel gözükmek için yaptırdığı estetik operasyondan sonra kocası tarafından terk edilmiş kadın var. Yani hepsinin mesajları var. Zaman zaman yazıyorum, sesleri olmaya çalışıyorum. O yüzden ben elimden geldiği kadar sesleri olmaya çalışacağım. Dava açmamın sebebi de onların bana Esin yalan söylüyor, gözünde hiçbir şey yok, para istiyor dedikleri için ben dava açtım. Ki 8 ay ben sadece gözümü iyileştirmeye çalıştım. Çünkü babam hastaydı, annemin haberi yoktu, saklıyordum. Kimsenin haberi yoktu 10 kişiden başka. Doktorun adını kimseye vermemek için uğraşıyordum. Yani çünkü iyileşecekti. Kurtulacaktım bu durumdan. Yine çıkacaktım, toparlayacaktım. Yaşadığım şeyi gizleyip çıkacaktım.
Evet.
Öğrendiğim şey buydu Ceyda çünkü benim. Ben bunu öğrenmişim. Canım acıyor, Ceyda koş demeyi bilmiyorum. Ama artık onu da öğrenmeye başladım bu olaydan sonra. O yüzden mahkemeye verme sebebim bu ve tabii haklı olarak da gözüme ne olduğunu merak ediyorum. O 4 saatlik operasyonda ne yaptılar benim gözüme? Sonuç olarak bu mememin biri küçük oldu, biri büyük oldu, gözüm yamuk oldu, küçük oldu demiyorum ben. Gözümün içine ne oldu? Çünkü ben lens operasyonu, göz çizdirme ameliyatı, gözün içine herhangi bir şey için gitmedim. Hadi onun için gitsem yine anlayacağım. Benim gözümün içine ne olduğunu merak ediyorum. Tek merak ettiğim bu.
Peki bu göz kapağı operasyonlarında olan bir şey miymiş?
Ya aslında bu biraz önce saydığım ameliyatlarda, operasyonlarda bütün hepsinde olabilecek bir risk. Ben de bunu daha sonra göz doktorlarından öğreniyorum. Ben zaten bu operasyondan bir şey, yani benim doktorum bana hala bunun normal olduğunu söylüyor hastanede. Bu normal diyor. Ben okey diyorum, 48 saatte geçecek diye yangınıyla yaşıyorum. Kafamda şapka, gözlük, evde böyle duvarlara tutuna tutuna yürüyorum ve 48 saat içinde geçecek diye cayır cayır yanıyor benim gözüm ve bana bir krem verdiler. Ben habire krem sürüyorum.
Sonra?
Sonra dedim ki bu işte bir terslik var ya, bir şey var. Arkadaşıma dedim ki ne olur beni tam teşekküllü bir...
Doktoruna gitmedin mi?
Hayatım arıyorum sürekli.
Kontrole. Ha.
Yok yani bir gün sonra gitmek yok. Sonra birkaç hafta sonra normal bakacak ama normal diyor telefonda bana.
Ha.
Nasıl normal diyorum, gözüm yanıyor, açamıyorum. Açamıyorum, böyleyim evde. Yanıyorum cayır cayır. Yanıyor yani, ben gözüm görüyor mu görmüyor mu daha oralarda değilim.
Peki göz kapağı operasyonu yaptırmış bir arkadaşın yok mu mesela sorsan senin de böyle oldu mu falan diye ya da herhangi bir plastik cerrah arkadaşın o sırada? İnsanın aklına mı gelmiyor?
Yani tanıdığım göz doktorları birkaç arkadaşımın teyzesini aradım. Birkaç kişiyi aradım. Hepsi dedi ki yani gözünün bulanık olabilir. Ben diyorum ki daha bulanık olup olmadığını görmüyorum.
Bilmiyorsun.
Yanıyor.
Evet.
Sadece yanıyor.
Yani.
Yani yanmasında bir tuhaflık var. Tam teşekküllü bir doktora git diye beni artık uyarıyorlar.
Tamam. Tamam.
Zaten perşembe günüydü. Ben cuma günü hastaneden çıktım. Yok, cumartesi çıktım. Pazartesi sabahı, sabahın köründe Etiler'de bulunan bir göz hastanesine gittim.
Tamam.
Hakan Hoca sağ olsun, artık sağ olsun mu diyeceğim bilmiyorum, beni bayağı bir azarladı. İçeri girer girmez anladı. Ah dedi, siz dedi öyle yani o sözde dedi işte biliyor geçiniyorsunuz, okumuş geçiniyorsunuz, ekranlara çıkıyoruz, ünlüsünüz, olsun. Yani saydırmaya başladı. Bir de beni tanıdı. Yani şapka var, gözlük var, çıkardım. Adam Allah diyorum. Kendinizi bir şey zannediyorsunuz, bilip gidiyorsunuz. Hocam ben perişan durumdayım ama yanıyorum ve korkuyorum Ceyda, korkuyorum yani.
Tabii ne oldu?
Kışta karanlık korkuyorum. Ne duyacağım? Duyacağım şeyden korkuyorum.
Tabii.
Bir şey beni huzursuz ediyor ve duyacağım şeyden korkuyorum. Yanımda bir arkadaşım var. O da böyle. Siz dedi işte bilmeden gidiyorsunuz. Sen dedi bu gözü toparlayamazsın. Daha bakmadı bile. Ben dedi bunlarla uğraşıyorum. Hep geliyorlar dedi böyle estetik cerrahlarından sonra bana dedi. Sonra düzeltmeye çalışıyorlar dedi. Ben şok. Daha önce hiç böyle bir şey duymadım, görmedim, bilmiyorum. Ama bunu da sonradan öğreniyorum. O kadar çok saklayan var ki.
Ha.
En son bir öğretmen bana ulaştı. Yani ailesinden dolayı, mevkisinden dolayı saklama gereği duyan. O da çok ünlü bir plastik cerrahına, çok ünlü bir plastik cerrahına göz kapak operasyonu olmuş. Bir gözünün birisi açık kalıyormuş. Geceleri açık kaldığı için o da cayır cayır yanıyormuş ve korkunç günler geçiriyormuş. Gözünün birisi açık, sırf göz kapağı operasyonundan dolayı. Ve bana ulaştı. Ben dedi konuşamıyorum. Neden dedim konuşamıyorsun? Çünkü dedi ailemden dolayı ben gizli yaptırdım. Bir de dedi devlet okulunda öğretmenim. Televizyonlara oraya buraya çıkıp kendimi savunamam. Operasyonu da kocamdan da gizledim, herkesten gizledim. Ben bu acıyı çekiyorum. Gözümü de böyle bir şey olduğu için yalan söylüyorum dedi.